Hepinize merhaba arkadaşlar. E-Futbol'un yepyeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar oyunun gerçekten hani en tuhaf dizilişiyle maça çıkacağız.
Oha, ne diyor?
Dizilişe baktığımız zaman üç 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 bir, yani tuhaf bir diziliş ama çok güzel bir diziliş. Yani kontra atakları çok güzel. Bu dizilişi nereden alırsınız onu göstereyim. S Extra kullanıcı bilgileri, rüya takım. Buradan Asya Okyanus'a, ikinci lig ve Ross en alttaki, yani Rossa Kumamoto gibi bir şey.
Daha isimlerini okuyam.
Bu takımı alırsanız bu diz, bu diziliş gelir. Dizilişte de varsayılan yapın. Buna maç atacağız. Umarım güzel bir maç olur. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Açıklamalar linkinden ve yorumlardan Discord'a gelmeyi unutmayın. Hadi hemen başlayalım. Bakalım, tam aşağı bakan yok. Rakibin kadrosuna bakalım. Oyuncular yanlış basmış oğlum. Bu niye hepsini yanlış basmış? Neyse bekletmeyelim, biz maçımıza geçelim. Risk atmayacağım. Uzaklaştır. Şöyle Neymar kafa güzel. Ara çok güzel. Neymar.
Ya Neymar ah.
Şöyle dememiştim ama bizde hadi be Bruno Fernandes. Tam bizde Mbappe. Aldık. Şöyle ya, hayır ya. Şöyle Bruno Fernandes'e doğru. Ah be. Hoca ben ne yaptım da bana avantaj diyorsun. Van Dijk haydi ya. Abi bizim adam niye bakıyor ya? Dalsana. Oho bizimkilere baksana ya. Bak dalmıyor bile, bak sen.
Paşama ya.
Haaland haydi Haaland ya. Koş ya. Oyuncu niye o kadar yavaş? Bir de hızı yüksek gözüküyor. Tamam Xavi. Abi de en yavaş oyuncuya mı kalır ya top? Çok güzel. Neymar koş. Helal. Tam ileri bir orta gol olur o. Çok güzel orta. Haaland tak. Bruno Fernandes vur. Lan vursanıza. Vurun ya. Haydi ya. Oğlum.
Ne yapmaya çalışıyorsun lan?
Van Dijk'te kalır, çok güzel kalır. Şöyle Bernardo Silva, Messi tak. Bir pasını da geçsin ya, geri zekalı. He oradan gol olacak aynen. Ya yediğimiz gole bak ya. Ya bu gol sevinci yapma yapma. Çok büyük bir gol atmadın. kırk metre füze atmış Allah. Corner bak santra. Haydi Haaland ya, kafanı kaldır ya. Bunlar bir omuz yiyorlar, mal gibi kalıyorlar. Ramos, Silva, Neymar bir çalım at. Helal bizde.
Haydi oğlum Mbappe. Çok güzel orta at. Bir kafa. Ya Haaland ya. İndirdik. Güzel. Fernandes gönderdi. Bernardo Silva uzaklardan sağ ayak. Abi direkt. Güzel ortaya gol atarız. Ben şu aralar ort kornerden güzel gol atıyorum. Güzel orta. Messi güzel kafa vurdu. Şöyle Van Dijk tak indirir. Ya bitirme ya. Bu oyuna var da böyle bir hata var. Bak çok saçma yerlerde bitiriyor oyunu. Yorulan var mı? Haaland'ı çıkaracağım ya. Oynayamıyor. Chiesa'yı alalım Kanada. Ee, Bebeto falan hepsi yana bakıyor. Di Maria'yı koy buraya. Bir de Pellegrini yok. Haaland'la kalacağım ya. Haaland'la devam edelim. Hocam çok güzel bir taktik yapacağım. Haaland koş. Tamam. Sol üst. Di Maria, Chiesa bir çalım. Chiesa o çalımı yapacaksın ya. Numara bir santra taktiği yapacaktım ya. Tam bizde Di Maria çok iyi. Fernandes gör aşağısına. Oğlum böyle pas mı olur? Messi'yi gör. Messi tek oyna. Di Maria vur. Chiesa haydi oğlum. Lan çizgiyi geçmedi. Haydi oğlum. Mbappe'de kalır. Mbappe tak. Messi tak. Bir daha Messi diyecektim. Gerek yok. Fernandes. Bruno Fernandes paslarında var ya. Ne saçma pas atıyor. Bu ne biçim orta saha oyuncusu? Ramos koş. Tamam, helal Ramos. Seri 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 seri. Bekleme haydi, güzel ileriye gönder. Gönderdik. Şöyle gönderdik Messi'ye tekrar. Ya bu Bruno Fernandes ne salak paslar atıyor. Bak saçma bir gol yiyeceğiz. Kafayı yiyeceğim sonra ben. Abi bir sıfır gerideyiz ya. Gol bulmamız lazım. Şöyle Fernandes aşağısına. Abi bu salak ya.
Sensin o. Sensin o kardeşim.
Böyle pas mı atılır ya? Ne biçim orta sahasın? Güzel Mbappe koş. Bas Mbappe. Hadi yorgun değilsin haydi ya. Helal, kalk devam et. Hoca sen de bir faul ver. Vurdu direkt ya. Bu arada o net fauldü. Ya lan dat onu ya. Ya Messi on numara yere kaçmıştı ya. Messi çok güzel kaçtı ya.
Şöyle. Oğlum.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun lan?
Aynen Mbappe, aynen. Aynen abi, aynen. Yani sizden hiçbir cacık olmaz. Çizgiye doğru. Tabii Mbappe birazcık kafatası sık sorunu olduğu için kafasında. Nereden? Helal lan Messi. Abi Messi taşıyor bu takımı. Haaland atamazsan var ya öldüreceğim seni. Haaland ya. Ha bizde Di Maria, hadi oğlum. Hadi çirkin kral. Şut. Yo kaleci. Maria sen üzülme, sen güzel şut çektin. Kaleci nasıl çıkarıyor onu ya? Haaland kadar balon bir şey yok ya. Messi nerede? Messi ile kullan şunu. Messi sen bekle oğlum ya. Sen adamın dibisin Messi. Sen tek başına yetersin kral. Messi biraz daha havadan atsaydın ya. Övdük o kadar. Haaland vur. Vurun. Vur. Gol. Gol lan. Gol. Aa, gol sevinci. <laughs> Çok büyük gol attım. seksen yedi dakikada Chiesa helal lan. Şansa bala gol bulduk ama gol bulduk be. Yenilmeyelim yeter. Bir gol de bulursak süper olur. seksen yedi oyuncu değiştirmeye gerek yok. Birini koyacaktım ama gerek yok. Van Dijk şey yapmayın şimdi, risk almayacağım. Sa- Bunlar şimdi sakatlık yaparlar. Haydi oğlum. Topu alalım ya. Top düştü ayağımıza. Tam kale kale. Bravo. doksan artı iki, ben şimdi topu yere koydum gibi bitecek maç. Neyse bir bir bitirdik. Yenilmedik en azından ya. Ama güzel bir diziliş. Yani kötü değil. Çok adamlı bir diziliş. Biz şey de yapabilirdik aslında. Bir dakika. Şöyle de yapabilirdik bak. Şunu göbeğe alabilirdik ya da göbek değil bak. Şunu o defansif oluyormuş. Xabi'yi de göbek yapabilirdik aslında. Öyle bir, tak, bir tık daha ileri oynardık. Ben bunu do-, dosa aldım ki bekler yok o yüzden. Öyle de yapabilirdik. Bunu nereye alıyor? Bu da göbeğe alıyor. Göbek, göbek, göbek. Oğlum bir sürü göbek oluyor lan. İsteseniz böyle beşli göbek yapabiliyorsunuz. Ama diziliş güzel yani, kullanın. Oynayabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
If you hit my liquor store, it's fifty cents for single post. Said she wanna roll with me and smoke up all my weed. I said, baby, just buy that cheese, cause you can't smoke for free. I got some love, but no money, babe, buy me a Fiji. She said, you need a job, bitch, fuck a job, I still get cheese.